Yıldız kalıbımızı çıkardıktan sonra ilk önce şöyle bir kalıp çıkardık. Bunu büyüterek bu kalıbı bu şekilde getirdik. Bu kalıbı hazırladıktan sonra işlemin çoğusu bitmiş oluyor aslında. Hazır da alabilirsiniz tabi. Kumaşımızın düz yüzler içte kalacak şekilde ters kısımlar dışta kalıyor. Yerleştiriyoruz. İstediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Tabi kumaşı daha iyi değerlendirmek için şöyle uç kısma yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra çiziyoruz. Çizme işlemini yaptıktan sonra kalıbımızı kaldırıyoruz. Şöyle iğneliyorum. İğnelemeyi de yaptım. İsterseniz şöyle pay bırakarak kesip o şekilde de dikebilirsiniz. Ben kalan kumaşı daha avantajlı kullanmak için önce dikeceğim. Sonra kalan kısmı keseceğim. Dikişe geçmeden önce açıklık kısmını istediğiniz kısımdan bırakabilirsiniz. Ben şöyle şu kısımdan bırakacağım. İçine elyafını bu kısımdan dolduracağız. Şimdi dikmeye başlıyorum. Dikim işlemini bitirdikten sonra şurada şu kadar kısım bıraktık geçirmek için. Şimdi kenarlarından keseceğim. Şöyle bir santime yakın pay bırakarak kesiyorum. Şu kısımları dikişi kesmemek şartıyla geri dönmesi için, kolaylaştırmak için. Bir de şuradaki kısımları fazlalıklarını alıyoruz.
Bıraktığımız kısımdan döndürüp dikişlerini açacağız. Sonra elyafını dolduracağız. Bitirmiş olacağız. Şöyle uç kısımları da makas yardımıyla veya herhangi bir şey yardımıyla çıkaralım. Şimdi şuradaki dikişleri açacağız. Ben genellikle bütün dikişlerimi ütü yapıyorum. Ütüyle daha da güzel olacaktır. Şöyle açık bıraktığım kısımdan doldurmaya başladım. Şu şekilde dolduruyorum. Şu uç kısımları da bir kalemle, herhangi bir cisimle uç kısımları da tam dolduralım. Açıklık kısmı dikiyorum. Şuraya iğne taktım daha kolay dikebilmem için. Şu şekilde ben el teyeliyle çok belli yapmadan dikeceğim. Yıldız yastığımızı bitirmiş olduk. Kapatma işlemini de yaptım. İster makinede dikin, ister el teyeliyle bir kapatın. Bu şekilde oldu. Kalıbını da kendimiz çizmiştik. Önce küçük pratik kalıp çıkarma yapmıştık. Sonra da bunu büyüterek ölçülerle bu şekilde büyük kalıp elde edip sonra kalıbımızı oluşturduktan sonra zaten dikim aşamaları çok kolay. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.